Herkese merhaba. Otomobillerin marka ve logo anlamları, amblem anlamlarıyla ilgili serimizde bugün Volkswagen'i işleyeceğiz. Tabii daha önceden A'dan başlamıştık ama sürekli olarak rutine bağlamak yerine bir oradan, bir baştan, bir sondan şeklinde yapmayı tercih ettik. O yüzden üç tane A yapmıştık. Şimdi üç tane de sondan yapacağız. Bu doğrultuda ilk konuğumuz Volkswagen. Tabii Volkswagen'in ne demek olduğu ve ambleminin de anlamından daha önce kabaca Volkswagen'in tarihinden bahsetmek gerekiyor. Çünkü siyasete dayalı bir marka. Geçmişte e, siyasi açıdan ortaya çıkmış bir marka ve oldukça önemli dönüm noktalarına sahip. E, bu doğrultuda her şeyden önce şunu belirtmekte fayda var. E, Volkswagen'in ilk kuruluşu bin dokuz yüz otuzlu yılların başına dayanıyor ve e, D A F denilen e, bir oluşum vasıtasıyla ortaya çıkıyor. Bu D A F e, bildiğimiz öyle e, Hollanda üretimi e, kamyon markası değil. D A F'ın açılımı, Türkçe açılımı daha doğrusu, Almanya e, Emek Cephesi olarak geçiyor. Nasyonel Sosyalist bir e, topluluk e, ve de Nazilerin e, çıkış noktası. İşte bu topluluk şöyle bir fikir geliştiriyor. Almanya'da o zaman için e, otomobil fiyatları oldukça yüksek ve e, her elli Alman'dan bir tanesi ancak otomobil satın alınabiliyor. Genellikle motosikletler alabilecek, alabilecek güçleri var Almanların. İşte bunun önüne geçebilmek için, herkes otomobil sahibi yapabilmek için bir proje geliştiriliyor. Tabii bu projeye birçok kişi, birçok firma katılım gerçekleştiriyor. Tabii bu markaların içinde e, traktör üreten Hanomag'dan Steyr'a kadar böyle küçük otomobiller ve e, çeşitli motosikletler üretilen N S O'ya ve hatta Mercedes'e kadar çeşitli e, markalar mevcut. Hepsi de böyle basit, herkesin satın alabileceği pratik araçlar üretme peşindeler. Ayrıca tüm bu markaların arasında e, Porsche'nin kurucusu Ferdinand Porsche de yer alıyor ve Volksauto denilen, zamanda da Type on iki olarak geçen bir otomobil ortaya çıkartıyor. Bu günümüzde Beetle olarak bildiğimiz, e, Volkswagen Beetle olarak bildiğimiz aracın temellerini oluşturuyor. Ferdinand Porsche'nin adı geçmişken kendisinden de şöyle kısaca bahsetmekte fayda var. E, Ferdinand Porsche aslında bir Çekoslovak vatandaşı ama Almanya'da yaptığı büyük başarılar, kendisi Stuttgart Üniversitesi'nde çok iyi e, çalışmalara sahip e, bir makine mühendisi. Bu nedenle büyük mühendis e, ünvanına sahip ve e, özellikle de Naziler arasında önemli bir e, popülariteye sahip. Hatta Adolf Hitler de kendisine hayranlık derecesinde bağlı, seviyor onu. E, bu nedenle de zaten kendisine Alman vatandaşlığı veriliyor daha sonra. Ayrıca da Almanların bu S S subaylarının bulunduğu koruma timi olarak da geçer. Onun içerisine de dahil oluyor. Onun bir üyesi oluyor. İşte Ferdinand Porsche'nin S S'e bu kadar yakından bağlı olması, ayrıca tabii ki de çok çok iyi bir mühendis olup iyi projeler ortaya çıkarması nedeniyle de bu bahsettiğimiz herkesin alabileceği otomobil konusunda e, ihaleyi kazanıyor.
E, hatta birçok diğer üreticiler, bundan Mercedes'ten tutun N S O'ya kadar hepsi araya çeşitli bağlantılarını koymalarına rağmen Porsche ihaleyi alıyor. Tabii söz konusu böyle önemli bir projede başarılı olmaksa sadece torpil veya tanıdık yetmiyor. E, Porsche'nin, Ferdinand Porsche'nin aracı Hitler'in isteklerine fazlasıyla uyuyor. Nedir bu istekler? Mesela işte saatte yüz kilometre bölü saat hıza çıkabilmesi, daha sonra yedi litre bölü yüz kilometrelik bir ortalama tüketime sahip olabilmesi, iki yetişkin ve bunların üç çocuğunu rahatlıkla içine alabilmesi, bavullarıyla beraber seyahat ettirebilmesi, işte hava soğutmalı motor gibi özel önemli bir teknolojiye sahip olması, bu sayede e, mesela kışın Almanya şartlarında daha pratik olması, sıvı soğutmanın donma vesaire gibi sıkıntılarından kaynaklı. İşte tüm bu nedenler de bir araya geldiği zaman, bunun tabii bir de fiyat olarak önemli bir avantajının bulunması eklendiği zaman Hitler'in istekleri tamamlanmış olunuyor ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında da Porsche'nin projesi ilk olarak tanıtılıyor. Amaçlarına uygun bir isim arandığı zaman işte Volkswagen ismi seçiliyor. Zaten Porsche daha önceden Volksauto diye bir isim seçmişti kendisi. Prototip aracını bu şekilde adlandırmıştı. Bunun da nedeni Almanca açılımı işte Volks, Halk, Wagen da araba olarak halk arabası olarak niteleniyor. Bu da önemli. Sonuçta esas odak noktası aracın tam da bu şekilde. Amblemi de ilginç. Hem de oldukça ilginç. bin dokuz yüz otuzlara dayandığından bahsettik Volkswagen e, düşüncesinin, yani halk aracının ve de bin dokuz yüz otuzlu yıllarda D A F yani Alman Emek Cephesi'nin logosuyla alakalı oldukça önemli noktaları var. Tabii bu Alman Emek Cephesi'nin e, amblemi bildiğimiz bu gamalı haçlı Nazilerin amblemiyle de hemen hemen aynı. Bir dişli var ve bu dişlinin ortasında da e, gamalı haç dediğimiz sembol yer alıyor. İşte Volkswagen'in ilk amblemi de buna oldukça benzer. Nasıl bahsettiğimiz V ve W yani Volkswagen'in ilk harfleri e, bu şekilde amblem içinde altlı üstlü yer alıyor. Ve dışında da dişli var. Yine dediğimiz gibi bu e, Alman Emek Cephesi'nin e, amblemiyle alakalı orada da bulunuyor. Ve de bundan daha da önemlisi çevresinde böyle dört tane e, böyle kanat gibi bir şeyler var. İşte bu kanatlar da gamalı haçla oldukça benzer. Zaten ondan esinlenilmiş ve bahsettiğimiz logonun da dışarına çıkmış şekilde kanatlı bir şekilde yer alıyor. Bu amblem bin dokuz yüz otuz yedi yılında ortaya çıkıyor ama bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bu gamalı haçın e, kanatları e, amblemden çıkartılıyor. Sadece dişli kalıyor ve yine bahsettiğimiz V ve W harfleri altlı üstlü yer alıyor. Bu yeni amblem tasarlandıktan hemen sonra İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Almanlarla müttefik kuvvetleri, işte İngilizler, Amerikalılar, Ruslar, Fransızlar ve Alman cephesinde Japonlar ciddi bir savaşa tutuşuyorlar. Savaş bitiyor, Almanlar kaybediyorlar. Almanların bulunduğu cephe ve savaş sonrası da Almanların tesislerine, daha doğrusu Volkswagen'in tesislerine İngilizler el koyuyor müttefik kuvvetleri adına. İşte bu nedenle de ilk olarak yaptıkları ilk iş logoyu değiştirmek oluyor. Alman Emek Cephesi'ni hatırlattığı gerekçesiyle, daha doğrusu Nazileri hatırlattığı gerekçesiyle çemberin dışındaki dişli sembolü çıkartılıyor. Bunun yerine düz bir sembol yapılıyor. Düz bir daire şekli yapılıyor. Ve günümüzde de kullanılan Volkswagen amblem, amblemi işte esas olarak bu bin dokuz yüz kırk beş yılında ortaya çıkmış oluyor. Günümüze kadar da çeşitli değişikliklerle e, ana hatları korunarak, renklerinde işte ufak tefek tarzda değişiklikler yapılarak aynı şekilde geliyor. Bir değişiklik olmuyor. Bu arada ilginç bir noktadan da bahsetmekte fayda var. Şimdi fabrikanın, Volkswagen fabrikasının İngilizler tarafından yönetildiğinden bahsettik. İşte tam da bu noktada Beetle yani böcek adının e, nasıl çıktığı ile ilgili e, bir iddia var. Buna göre İngilizler yönetimi aldıklarında bu projelere bakıyorlar. Çeşitli prototip araçları görüyorlar, üretilmiş araçları görüyorlar ve diyorlar ki ya bu ne biçim araba böyle, ne şekilsiz bir araba böyle, aynı böcek gibi diyorlar. Yani küçümsüyorlar aslında. İşte küçümsüyorlar ve bu böcek ismi de e, araca adeta yapışıyor ilk Volkswagen'e ve günümüze kadar da gelmeyi başarıyor. Son olarak çok çok önemli bir detaydan da bahsetmeden tamamlamayalım. Ferdinand Porsche bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında Mercedes-Benz firmasında çalışmış. Ve orada şef mühendis, üst düzey bir mühendis olarak yer alıyor. Hatta e, Mercedes'in devrim yaratan ünlü otomobillerinden bir tanesi olan S S K'nın da tasarımcıları arasında yer alıyor. O ekip içinde yer alıyor. E, ama e, Daimler ve Benz firmaları bin dokuz yüz yirmi altı yılında birleşiyorlar ve bir yapı değişikliğine gidiyorlar. O sırada Ferdinand Porsche S S K gibi böyle performanslı araçların haricinde bir de böyle küçük, derli toplu, hafif, verimli araçlar üzerinde çalışıyor. En büyük hayallerinden bir tanesi. Hatta bu dönem e, üretilmiş bazı e, otomobiller de var. Bu daha önce bahsettiğimiz e, küçük halk otomobili projesi kapsamında, bağımsız projeler kapsamında. Ama e, Daimler ve Benz'in birleşmesi sonucu Mercedes bu projeleri bir kenara atıyor. Daimler-Benz araçlarını artık Mercedes-Benz olarak adlandırmaya başlıyor. E, bu nedenle de Ferdinand Porsche Mercedes-Benz'den ayrılıyor. Onun yerine farklı firmalarda çalışıyor ve en sonunda da kendi tasarım firmasını oluşturuyor. İşte bu süreçte tasarladığı otomobillerden bir tanesini kendi tasarım firmasında E, üretiyor ve Hitler'e kabul ettirerek günümüzün Beetle'ını oluşturmayı başarıyor. Ama işte bu araç Mercedes döneminde de yüz yetmiş H olarak üretilmiş ve bir dönemde satılmış. Ve genel olarak hatlarına bakıldığı zaman da üzerindeki Mercedes amblemini saymazsak ilk üretilmiş Type bir e, Volkswagen'le de hemen hemen aynı olmasıyla büyük dikkat çekiyor. Evet, Volkswagen'i de tamamladık. Umarız anlatımımızı beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.